Şimdi L G S iki bin yirmi ikide çıkmış bir eşlik sorusu çözeceğiz. Yukarıdaki kareli zemin üzerinde geometrik şekiller verilmiştir. Mavi renkli üçgenin bir kenarıyla numara, numaralanmış şekillerden hangisinin bir kenarı çakıştırıldığında sarı üçgene eş bir üçgen elde edilir. Yani eş üçgen oluşturacağız. Önce sarı üçgenimize bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir kenarı sekiz birimmiş. Diğer kenarı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Diğer kenarı sekiz birim. Ee, bir açısı da tam karenin üstünde olduğu için doksan derecedir. sekiz, sekiz de ikizkenarlık verdiği için bu aslında doksan, kırk beş, kırk beş üçgeni. Kenarları sekiz birimlik. Mavi olan üçgeni incelediğimizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bu sefer de mavi olan üçgenin kenarları altı birim oldu. Bunu sarı üçgene eşit yapmak için, eş üçgen yapmak için aslında, e, kenar uzunluklarını iki birim arttırmamız gerekiyor. E, daha sonra da hipotenüs oluşturuyoruz, birleştiriyoruz buraları. Ve sekiz birimlik ikizkenar üçgenimizi elde etmiş olduk. Yani bu şekli bulmamız lazım. Birinci seçenek üçgen zaten eledik. dört de üçgen. Burada bir dörtgen şeklimiz var. üç veya iki olabilir. iki birim uzattığımız için üçe baktığımda bir, iki, iki birim uzatılmış. Diğerine baktığımda bir, iki, üç birim uzatılmış. O yüzden üçüncü şekil olacak. Cevap C oldu. Başarılar.